Herkese merhaba. Ben Ayrıntı Ajans'tan Aydın Nur Korkmaz'da. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Bugünkü ele alacağım konular medya planlama, bütçe ve pazarlama amaçları. Ayrıntı Ajans olarak yapmak istediğimiz yegane şey çocuklar ve aileler üzerinde oyun bağımlılığı hakkında bir bilinç oluşturmaktır. Oyun bağımlılığının zararları, eğer bağımlı olunursa ne gibi sorunlarla karşılaşılabileceği gibi konular hakkında bilgilendirme yapmak ve özellikle dokuz on sekiz yaş aralığındaki çocuklarımızı ve bireyleri bu durumdan kurtarmaktır. Bireyleri bilinçlendirirken aynı zamanda boş vakitlerini değerlendirmeleri için hobiler edinmelerini, başka uğraşlar edinmelerini sağlayacak, onları madden ve manen destekleyeceğiz. Bireyleri ve aileleri bilinçlendirirken izleyeceğimiz başlıca yol ise şu şekildedir. Öncelikle gerekli izinleri alıp çevremizdeki okullarda bir seminer düzenleyeceğiz. Bu seminerde oyun oynamanın bir ihtiyaç olduğunu, fakat dozundan fazla alınan ilacın zehir olabileceği gibi dozundan fazla oynanan oyunun da bağımlılığa dönüşebileceğini vurgulayacağız. Öğrencilerin değişimlerini gözlemlemek adına aynı okullarda bir ay sonra velilerimizle bir araya gelecek, son zamanlarda çocuklarında bir değişiklik görüp görmediklerini soracağız. Öğretmenlerimiz ve velilerimizin yönlendirmesi doğrultusunda çocuklarımızı bağımlı ve bağımlılık adayı olarak iki gruba ayıracağız. Bağımlı çocuklarımızın boş vakitlerinin bir kısmını aileleriyle birlikte bir el uğraşı hobisiyle değerlendirmesini sağlayacağız. Çocuğun kendini değerli ve sorumluluk sahibi hissetmesi adına yaptığı uğraşı okullarımızda düzenleyeceğimiz kermese satacak ve bu sayede başka bir çocuğumuza yardım etmiş olacağız. Çocuklara motivasyon olması amacıyla sattıkları ürünlerden sonra çocuklarımıza bir teşekkür belgesi verecek, elde edilen kazanç ile bir başka çocuğa hobi seti hediye edeceğiz. Bağımlılık adayı çocuk ise isterse etkinliğimize katılabilecek, istemez ise ailesiyle birlikte kendi uğraşları sonucunda bu sorunu halletmeye çalışacaktır. Medya planlamasında ise ailelerimiz için açık hava reklamlarından faydalanacak, prime time olmak üzere televizyon reklamlarını kullanacağız. Çocuklar için ise YouTuber'lar ve Twitch yayıncılarına ulaşılacak, yürütülen proje kapsamında bir işbirliği sağlanacak, sosyal sorumluluk bölümü yapılacaktır. Yayıncılar ise çocuklar için bir farkındalık oluşturmaya çalışacaktır. Bu haftaki videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Oyun bağımlılığı hakkında daha ayrıntılı bir bilgi sahibi olmak istiyorsanız bizi takipte kalın. Sağlıkla kalın.